Hocamız o kadar iyi Türkçe bilmiyor çünkü Yunanistan'dan geliyor.
Merhaba.
Merhaba.
Eşim değildir kız, Allah belanı vermesin, eşin yaptın bana.
Ben çok az Türkçe biliyorum. Çok az anlıyorum. Ama yavaş yavaş konuşuruz. Belki anlaşıyorum. Benim isim Erasmia. Erasmia.
Erasmia.
Evet. Burada doğum. Evet. 10 sene şimdi burada oturuyorum yaz kış. Bu dükkan benim dükkan. Şimdi açtım yeni 2 ay önce. Yavaş yavaş.
Geliştiriyorsunuz.
Nasıl? Evet.
İsmim Paraskevi İpsaro. Paraskevi Cuma demek.
Cuma demek.
İpsaro Psari balık demek.
Balık.
Balık demek.
Balık demek.
İpsaro ama en eski eski sonra değiştirdiler. Kasabalıydı. Şimdi dedeler bir kasabadan geliyorlardı da kasabalı. Sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra değiştirdiler, İpsaro yaptılar. Öyle bir şeydi. Ama burada ben Tepeköy'de ben Paçi biliyorlar. Paçi, evet. Almanya'da Vula biliyorlar. Bak biz ama yani Rum değiliz. Yani Rumuz ama Türk tabatlıyız. Biz burada doğduk, burada yaşadık, burada büyüdük. Yunanistan'dan bir alakamız yok. Karakterlerimiz de çok farklıdır. Gökçeadalılar Atina'dan, Selanik'ten yani çok fark var. Biz en çok yani nasıl dedi sizin şeyleriniz yani Türkler şeyini. Ama çok biz yani Adalılar çok zor insanlarız.
Aynı Türk insanlar.
Güler yüzlü.
Gerçekten aynı Türk. Ve Türk ve Rum insanlar aynı. Burada çok iyi geçiyoruz.
Zor demek istediğimi, mesela buradan gittiler her yerde Amerika'ya, herkes çok miras yaptı, çok şey. Hep beraber bir şey yapmıyoruz. Herkes kendi şeyini bak.
Çok güzel. Ben zaten ne zaman Yunanistan gidiyorum, ben ne konuşuyorum, orada çok iyi biz. Çünkü Türk insanlar, biz çok iyi arkadaşlar, çok iyi.
Belki siz bilmiyorum, biz burada okulda hem Rumca hem Türkçe öğreniyorduk. Yani bu Rumlar, Yunanistan'ın Rumları hiç alakası yok. Biz burada daha çok yani Türklerin adetleri hem Türkçe hem Rumca öğreniyorduk. Mesela tarih, coğrafya, edebiyat hepsi Türkçeydi. Rumca matematik, Rumca dili işte öyle. Yani yarı yarıydı. Eskiden nasıldı? Eskiden, şimdi belki daha modern şeyler, evlerde su var, çamaşır var, makine, bulaşık makine var, her şey var. Eskiden bunlar yoktu ama insanlar daha mutluydu. Şimdi belki her şeyimiz var ama mutlu değiliz. Yani bunlar bir taraftan iyi yaptılar, bir taraftan bozdular. Yani ne sohbet var, ne gülmek var, herkes. İşte 5 dakika oturuyorum, bir laf söylüyorum, sonra başlıyorlar. Pıt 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 pıt. Yani eskiden ben 18 sene bu köyün kafesini çalıştırdım. Akşamları toplanıyorduk, bir salata, bir yemek, hep beraber oturuyoruz. Şimdi bunlar yok. Yok.
Aynı değil. Eski sadece Rum insanlar çok eğlence, az para. İnsanlar az para vardı ama çok mutlu. Şimdi mutlu zaten çok zor. Çünkü ekonomik çok pahalı, hepsi çok zor. Hayat değiştir. Burada biz geldik seneler sonra Yunanistan'da, Almanya, nerede hepsi gidiyoruz, gidik. Geldi burada biz yapıyoruz yeni ev, zor, çok zor, çok zor. Hepsi, hepsi değiştir. Ama Türk insanlar aynı, zor. Onun için zor.
Bazen bazen insanlar farklı çünkü Rum insanlar çok beğendi eğlence, çok beğendi içki, çok beğendi gidiyor burada, orada oturuyor. Türk insanlar çıkmıyor çok, değil mi?
Evet.
Akşam ben baktım, ne zaman açtım bu dükkan, 8 sonra sadece Rum insanlar geliyorlar. Çünkü o kültüre biz var. Türk insanlar gelecek. Öğleden sonra ama 6-7 gidiyor evde. Belki yeni insan, yeni genç insan, belki başka şimdi ama o kültüre. Biraz farklı eğlence. Yunan insanlar ama bir şarkı çok iyi. Ya içki var, ya içki yok. Oh, hemen. <laughs>
Yani bence yalnız benzerlik var. Yani tamam, din tarafından tabii var. Onların camileri var, bizim kiliselerimiz var. Ama ben şimdi yani camiye de gidiyorum. Gittiğimde gidiyorum. Kilise, yani anladığım kadar aynı şeyler eder. Ben ne diyorsunuz kız, Mevlüt?
Mevlüt.
Mesela bir arkadaşımın annesi öldü. Kırkına gitmiştim evine, anne okuyorlar. Ama Arapça. Diyorum niye Türkçe olmasın yani. Hissediyordum içimden bir şey yani o kadar güzel sözler. Ama anlamıyordum. Çünkü Arapça.
Peki sizde de mesela örnek olarak kız isteme var mı? Bizde kız isteme vardır.
Ya vardı, vardı, var. Aynı.
Tuzlu kahve var mı?
Yok. O tuzlu kafe yoktu bizde.
Tuzlu kahve yok.
Ama öyle kız istemeye yani eski zamanlarda anne baba karar veriyordu kimi alacak. Yok, ben vermiyordum. Yani onlar şey, o yok onu alacaksın, yok onu edeceksin. Yani öyle öyle şimdi bazıları kapalı mamalı. Biz hatırlıyorum ninelerimiz, annelerimiz bizim de kapalıydı. Şimdi modernleşti yani kapalıydı. Annem kilisede şeyle gidiyordu, nonam şeyle gidiyordu. Şimdi bile var bir kadın kiliseye mendil koyuyor gidiyor. Ne diyorsun sen? Posa kafeniye ona?
11.
Eski eski zamanlarında 13 tane kafe vardı.
13 tane.
Yani kafe dediğim böyle kafe değil, ama eski kafeler.
Kahve gibi.
Evet, 13 tane vardı.
13 tane.
Yalnız burada vardı bir tane, orada yalnız sigara yeni başlayan gidiyorlardı, hani babaları görmesin. Orada yalnız gençler gidiyordu. Ötekiler, mesela babam yalnız bu kafede gelirdi. Mesela nonamın babası başka kafede gidiyordu. 13 tane kafe, kafenio diyorlar, diyoruz biz. Şimdi de var, merkezde de var kafenio. Mesela yalnız bir tavla, bir kağıt oynuyorsun şey. Öyle makineler yoktu. Şimdi çok meşhur olan galaktobureko bir tatlı var. Yani köyde, bu köyde meşhur oldu. Ama ötekiler yok, imam bayıldı, yok pastiço, yok bir şey. Türkçe'de, Türk mutfaklarda da oluyor. Yani suvlaki, şey, nasıl sizde lahmacun, bizde suvlaki.
He. Bize bir şarkı söyleyebilir misiniz?
<laughs> Aha, çok kötü bu.
Bence. <laughs>
<laughs> Çok kötü bu. <laughs>
Hadi yeter.